Bileziğin tarihi yaklaşık yedi bin yıl öncesine, yani milattan önce beş binli yıllara kadar uzanıyor. İlk bilezik örnekleri, arkeolojik kazılarda Mezopotamya, Mısır, Hindistan ve Çin gibi kadim medeniyetlerde bulunmuştur. Üstelik bu bilezikler sadece süslenmek için değil, aynı zamanda koruyucu, simgesel ve hatta tıbbi amaçlarla da kullanılıyordu. Kısacası, bileziği tek bir kişi değil, birçok farklı uygarlık aynı dönemlerde keşfetti ve geliştirdi. Mısırlılar bilezikleri sadece takı olarak değil, manevi ve dini semboller olarak da kullandılar. Özellikle skarab, bok böceği sembolü, kötü ruhlardan korunma anlamı taşırdı. Bugünkü Irak topraklarında yer alan Sümerler, bilezikleri sosyal statü göstergesi olarak kullanıyordu. Altın ve değerli taşlarla süslenmiş bilezikler soylulara aitti. Bugün bile geleneksel Hint düğünlerinde gelinlerin bilezik takması bir zorunluluktur. Hindistan'da bileziklerin anlamı, bereket, evlilik, koruma ve kadın gücü olarak görülür. Çin'de ise özellikle yeşim taşı jade, bilezikler oldukça popülerdi. Bu taş, şans, sağlık ve uzun ömür anlamına gelirdi. Bugüne kadar bulunan en eski bilezik, Rusya'daki Denisova mağarasında iki bin sekiz yılında keşfedildi. Tahmin et ne kadar eski? yetmiş bin yaşında. Evet, yanlış duymadın. Bu bilezik, Denisovalı insanlara ait ve taşlardan yapılmıştır.